Vardı bir de İnönü.
İnönü kafası çalışıyor.
Siyasi kafası çalışana İnönü derler.
Ama çok da aslında çok da kurnaz değil bana göre, bilmiyorum ama.
Yok. Zamanıyla olur mu öyle ya şimdi?
Hiç kurnaz değil ama ne kurnaz ne kurnaz.
E, samanıyla bu köyün en güzel şeylerinden bir tanesiydi. Nasıl? Hani ya bu çelikçilik yapıyor, şey diyor, ticaret yapıyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
Bunlar önemli şeyler.
He tabii orada kafa çalışıyormuş.
Köyün e, bilen kişilerinden
He, iyi.
Ama yapacak bir
olduğu için herhalde öyle demiş.
He ya.
şey yokmuş adamın, ne yapsın? Çoluğun çocuğunu.
O, ya işte o zamanki şartlarda İnönü gibi bir şey varmış, kafası var.
He. He.
O zamanın
Ya tabii tabii.
E doğru.
şartlarına dikkat eyle.
Mesela şeyde bakkal dükkanı açmışlar.
Nerede?
Şey adam koçlar, koçları diyor mesela.
Kooperatifi öyle.
Koçlar şimdi.
E, ya koçlar zamanıyla onun şimdi şeyle bir şey var.
Ha, koç.
Koçların Atatürk'ün ilk Türkiye'nin mesele o şeyden kurtulup da Cumhuriyete geçişiyle adam tuğla satmış.
Yerine göre, yerine göre.
Damlardan örneğin e, pirket almış satmış. Tuğla örneğin senin benim damımın şeyini satmışım sana. Sen götürmüş onu bir almışsın elliye vermişsin.
He.
Bu vaziyet adamlar o zamanın şartlarına göre uyanıklarmış.
Tabii tabii kafa çalışıyormuş.
Allah Allah. E Sakıp Sabancı da öyle.
Ya yerine göre bunlar
Bir elmayı diyor dörde bölüyorduk diyor biz.
Baba, babası, babası elinde paça satarmış. Hani eskiden e, şeyler kelle paçayı
kelle paça.
He.
üterlerdi, şey derlerdi ya. Paça satarmış elinde.
Dört şey Turan çeksin.
Ay şalvarı giymiş baba.
Canı sağ olsun.
Kaçtın dur.
Vay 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 maşallah.
Şalvar kimin? Kendi mi?
Dün diktirdiler gitti Nuray'a.
Kendilik döktün döktürdün dün.
Şalvar giymiş.
Nuray hemen iki dakikada.
Acar acar.
<laughs>
Çorap soktu giyecek.
Acar köylü güzel onu Turan amcası çeksin.
Şalvar, şalvar istiyor.
Ay çok tatlı olmuş ama.
Yaralarını da
Abo.
Keşke lastik
gördün mü yeter. <laughs>
O
taksaydınız dedi.
Yerler geçer.
sonayı kim?
Yaraları sorma, ben de kötüyüm.
Sonayını görürse aklını kaldırır.
Yeter sana onu da değil bak. Bu küçük.
Anlat. Bildiğin bir şeyler varsa
Hı,
Bacak ne?
geçmişe dayalı.
çorap
Hmm, gördün ya.
He?
Maşallah ne biçim kız oldu.
Uzun mu? Gel kızım gel bu tarafa gel hele.
Bu yana gel fotoğrafını alan ha.
Çorapların güzel oldu ha. Ha.
Bak am- amcaya bak, amcaya fotoğrafı.
Bırak şöyle bırak bırak.
Kaçıyor.
Kendi haline bırak. Döktür. Şş.
Dede bak şalvarına bir görsün.
Ne
Bildiği kavga var mı köyde mesela?
Çorabını sokalım gel.
He?
Köyün kavga etti ciddi bir şekilde.
Hani köyde eskiden hani bir ciddi bir şekilde kavga etme davası veyahutsa taraf tutma davası falan filan gibi bir şeyler varsa anlat da e, alsın işte.
Anladın
Ölümlük bir anı.
Var mı?
He.
Şöyle aklıma yok hiçbir şey.
Öyle aklına gelmiş. Sorunca şey yapıyor.
He.
Sorunca hatırlıyor.
Detaylı sorunca.
Belki hani sizin hatırladığınız bir anı falan varsa hani şöyle şöyle olmuştu belki öyle hatırlayın.
Ben onu dedim işte.
Nereden bilsin onlar da?
Hmm.
Gurbetteler şimdi.
Anlatmıyor şeyleri işte kendi şeylerini anlatmıyor. Kirli çamaşır.
Onları dökmüyor.
<laughs>
Gel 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 içine koyalım gel.
Ee.
Hüseyin Bey
Turancığım şimdilik böyle. Bu kadar.
İyi adam ancak ancak.
Ha.
Ha, bu buradaki e, vatandaşlar kişi isimlerini isterse saysınlar.
Ne? E nasıl toplar? Böyle buradan bağlanacak. Ha.
Adam neyimizi yok.
Herkes ismini biliyor adam.
Peki buradan bağlayacağımış.
Ben Hasan Adıgüzel, Akveren köyünden.
Buradan bağ.
Akveren köyünde Mehmet Ali Kurt var.
Hüseyin Bayram.
Hüseyin Bayram, Akveren köyünden yüz yedi yüz sekiz yaşında.
Hüseyin Bayram. yüz on değil ki şey olar la düz olur.
Düz ola.
E, efendim?
<laughs> yüz on değil ki düz olur.
Hareket
He.
Değil değil aslında.
Yok canım o kadar da.
Yüz, daha az ya. yüz üç yüz dört yani belki.
Yüz
Ne?
yüz civarı.
Adam şimdi yo yazılışa, yazılışa bakmayacaksın
Baba kamera yine doksan.
Yok yok yazılışa değil.
şimdi şey.
Şimdi şöyle amcam diyor ki ben diyor şeyde yedi sekiz yaşlarında çocuktum.
Tabii tabii.
Seferberlikte.
Evet yedi yaş sekiz yaşında çocuktum diyor.
Seferberlikte bin dokuz yüz on beş mi?
on dörtte başladı.
Ha, evet.
Yani o zaman yedi sekiz yaşındaysa işte yani bin dokuz yüz beş altı olabilir gibi geliyor bana.
bin dokuz yüz beş altı
Hı.
Doğum tarihi.
Balkan Harbi on dörtte başladı. Cihan Harbi on ikide başladı.
bin dokuz yüz on dört.
Ya.
on dört on sekiz diyebiliyoruz yani biz tarih.
on iki on, on iki Balkan Harbi.
Tarih öyle gösteriyor.
Ya.
Anladım şimdi bilmiyorum yani.
Çektice. O zaman yedi
Ne oldu ya?
Yine de maşallah şimdi
sekizdir, o zaman on almıştır.
Bir böyle biraz
Şimdi ne demek ya?
Ya gene yüzün üzerinde.
Akıl dengesi
ya canım
Kesinlikle yüzün üzerinde.
yerinde yani.
Bir aşırı.
Her şey yerinde ya.
maşallah şimdi bu yaştaki insanın bu vaziyet hafızası olması e, muazzam ya.
Müthiş. Evet.
çok güzel oldu ha. Hı.
Ne konuşuyorsun?
Şimdi amcam e, biraz da şeyden dolayı biraz daha çöktü. Şu an işte hmm, Mercan'a çok
Mercan davası
Mercan
üzüldü bu sene.
Sen
davasından çok kötü oldu ya.
Bir de düşmüş bir kere.
He.
Tuvalette düşmüş.
şimdi ben ben Mercan Mercan
Kafasını çarpmış.
Gel, gel anne yap.
Malatya'daymış. Biz duymadık şimdi Malatya'da o hastane olduğunu. Biz geldik. Buraya dediler ki Mercan, ula ben geldim bunun yanına.
Şurayı düzeltin.
Ya o sanki bir ulu meyit.
Heh. Öyle ya.
Tabii canım.
Ne konuşuyor, neydi, ne şeydi.
Zorla yediriyordum ya.
Yemek ye,
Ya
Öleceksin
yemedi ya zorla
ağlıyor, ağlıyor
diyordum, acından
ya.
devamlı.
öleceksin
Ondan sonra
Şimdi Mercan
yediyordum.
Heh.
bir bastık taksi geçti, ben koştum geldim ki Mercan. Çıktım. Ben de dedim gözün aydın Mercan. Yemin ederim rengi değişti.
he.
Tabii canım.
Ben dedim niye? Pekala sen dedim dün böyleydi mi? Yavrum dedi o benim elim ayağım.
He.
Haklı.
Doğru söylüyorsun.
Yani işte anamda da çok üzüldü.
Anladın mı?
Şey biz, biz,
Elbet.
Yani bir de şu an
biz şey yapamıyoruz. Bundan çok bağlantı kuramıyoruz.
Ya şimdi siz siz onun e, bak dikkat et.
Dilinden anlamıyoruz.
Ha gelmesinde dedi ki hani bir hap varmış biliyorsun da.
He. Aha.
Mesela on beş on altı gün vermemişsiniz.
Vermemişiz, bilmiyoruz ki.
Bilmiyorsunuz ki veresiniz.
He.
Ama o biliyor neyi ne olacağını.
Tabii.
Bu böyledir yani.
Şey, mesela biz sadece ye diyoruz. Önüne koyuyoruz ye diyoruz.
Ye.
Yemiyor. Bir, bir daha diyoruz ye, ye yemiyor. Ondan sonra tamam. Mercan ama ona ye diyor.
Mercan zorla yedirir ha.
O yiyor, ona itaat ediyor.
Açar.
Tabii tabii şimdi siz de siz ona tesir edemiyorsunuz ama o, o yap.
Biz de üstün körü geçiyoruz.
He, o yapıyor.
Yani üstünkörü geçmesen bile seni
O istediğini yap, yaptırıyor yani.
Beni dinlemiyor.
dinlemiyor.
Mercan'ı dinliyor.
Ama onu Mercan'ı dinliyor.
He. Öyle öyle. Ee, kızın kahvaltısını verin. Ee,
Kahvaltısını
Hı, tamam dayı.
he. He, kahvaltısını
Mutfağa
Sohbet bitti.
verin.
oraya oraya
Hey.
Şey he,
geçelim.
Hele şimdi bu gelsin.
sen kahvaltıyı ye kurban.
Yok.
Bak yok diyor bak.
E niye? Niye bak?
Mecbur gideceksin.
Canım,
Vallahi bak o zaman seni kırt ederler.
E, mecbur yiyeceksin dede ya.
Kırt. Seni istemiyor.
Hadi yok. Hadi vereyim
Olur mu
canım
mi?
kardeşim?
istemiyor.
İstersin istersin.
Istemiyor.
Mehmet Ali gel bunun bir gün şeyini sakalını kes lan.
Şimdi ne zaman ne zaman
Ben ben tıraş edeceğim. Ben ediyorum.
Keseceğim, keseceğim.
Mercan şey Şenol dedi.
Ben ediyorum, ben ediyorum.
Yok da yok.
Şenol sen edebilir misin?
Ediyorum, ediyorum.
Edebilir misin?
Ya benim yalan yok, ben etsem ben her gün tıraşını ederim.
Yok ben ediyorum.
Yo yo, şimdi ben ettim hiç bilmiyor.
Nine evlenecek mi yarı tıraş her gün tıraş
O birileri yapar.
Ne yok şimdi ne tertemiz olsun
edeceksin?
Yapamıyorlar ya, ne de elleri
ya.
Mehmet Ali diyelim.
titriyor. Kes.
He.
Onlar sanki kestirecek gibi oluyor.
Öyle mi Hasan Hüseyin? Yani bir yerde bir göz koyduğu yer mi var ki
Elleri
Herhalde
yeter gün tıraş ediyorsunuz?
sakalı zor. Neden böyle?
Kendine alışmış.
Ayda bir kere yeter, sakal koyuversin sen.
İyi sakal olma.
Yok baba yok
Yok ya
Ne sakal
yok.
ayda bir değil.
koyuver ya?
Ha Mehmet Ali dayı ne zaman yap?
Rahmetli Ahmet Dayı dedi ki, oğlum Mehmet Ali dedi. Dedim Ahmet Dayı bir sakalı ne Allah.
Aslıcığım, hadi bak amcana git bir şey yap. E, mankenlik yap.
Oğlum dedi sakallı mezarı derlerdi.
Amca seni çek.
E, sabah dedim mermerden yaptırlı sakallı mezarımı derdi dedim.
<laughs> Sakal.
Onu bozar şimdi.
Sakallı mesela.
He.
Evet.
İşte ileri gör işte.
Tamam düzgün. Dur düzelteyim şöyle şeyini düzelteyim. Gel buraya.
Yeter senin makinen çalışıyor mu?
Değerler de bir şey bilmem.
Orayı çok yapmışlar.
Ne makinesi?
Ya dikiş makinesi.
Dur tamam tamam bir dakika.
Hiç haberim yok, bilmiyorum.
Ya oğlum ne gerek var?
Tamam.
Nuray
Yuvasını
Ya üstünü çok kalın şey yaptı.
yapar. E, Nuray götür, Nuray yapar onu iki dakikada gelir.
yuvasını mahvetmiş Nerman. Kalın iğne takmış.
Burayı çok yapmışlar.
He.
Hadi git amcaya
Hiç bilmiyorum.
Bizimki de var aşağıda ama çalışamayacak.
adını da söyle. Hadi.
Vallahi gel gel.
Gerek yok abla. Nuray on iki dakikada halleder. Ne gerek var uğraş.
Sen siteye giriyor musun? Sen siteye koyayım hadi söyle bakayım ismini.
Hadi ismini söyle bak.
İsmini söyle siteye koysun hadi.
Ben Aslı Bayram de.
İsmi ne?
Dön gel gel.
Senin ismin ne? Bak amcan soruyor.
Babanın adı Şenol de.
He? İsmin ne?
Direğin arkasına geçtin ama
Şşş, bu tarafa dön.
He.
görmüyorum ki.
Hadi kızım söyle. Bilgisayara koyacak amca.
He? Bilgisayara koyacak.
İnternete.
Göreceğiz.
İnternette bütün seyredecek.
Hadi hadi internetten orada bir gör.
Haydi.
İzleyecekler haydi orada sen ha.
Alo.
Şuradan
Ama yüksek sesle söyle be.
Ha.
ağzından çek hadi.
Buraya gel,
Ha
Çek hadi.
buraya, buraya.
söyle burada, sesli
Ha.
De Aslı Bayram de.
söyle.
He, ben ben geldim.
Arzu Bayram mı?
Mercan gelmedi.
Aslı.
He, Aslı Bayram.
Aslı Bayram.
Aslı Bayram. Babanın ismi ne?
Şey, e, tam tahlillerinin sonucu
Hüseyin Bayram.
Annenin ismi ne?
Şenol.
e, bugün öğleden sonra çıkacak bir tanesi.
Annenin ismi.
Eyvah.
O yüzden işte orayı tekrar göstersin diye.
Kaça gidiyorsun?
Okula gitmiyorum, kreşe gidiyorum.
Daha gitmiyor ya.
Gitmiyor mu hiç?
Ana sınıfına gideceğim de.
Yani iyi genel İşte
Hadi kızım.
Okula gitmiyor mu okula?
Yapma şalvarının şeklini bozma.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Ben köylü güzeli Aslı Bayram'dı.
İnternete seyri değil mi?
Hadi ben Mercan ablamı çok seviyorum de.
Yüzü gözü bak hele bir kere.
Hadi söyle.
Yok yok evde.
Yeter.
Mercan adamı çok
Çok seviyorum.
Hüseyin dedeyi seviyor musun?
Seviymiş canım tabii ki.
Tabii.
E bu sana kapı
O gün Mercan halası elinden tutmuş gezdiriyordu.
İnce bir parmak üstü kişi koyaydı.
He kız.
Onu bir gün sökeriz, düzelttiririz.
Çok öpmüş.
Güzel olmuş ama.
Güzel ya
Ne güzel şalvarın var ya.
Ya ne demek ya?
Kim o?
Oldu biz kaçak.
Hey.
Şey, eline.